Cümleten selamun aleyküm benim güzel izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, biz boya işlerine yine devam ediyoruz. E, evimizin içindekiler bayağı bitti. Şimdi e, oturma odamızın şu bacasının etrafı e, sobanın şeyle, isiyle böyle siyahlaşmıştı. Oraya alçı yaptılar. Şu anda da merdiven kulemizi Hasan boyamaya başladı.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.
Yok mu küçük?
Yeni bir günde. Onu bulamadım şimdi de. Sen oralarını yap bari mi?
Azıcık şu kutuya şey çeksen boya bana.
He?
Boya.
Öyle yap. Ben zaten burada çalışıyorum.
Arkadaşlar ben de şu kestirmediğinden bölüm yapmaya çalışıyorum. Biraz önce yapmaya çalıştım, Hasan da fırça yanlış tutuyorsun dedi bana. Bir de yukarı boyanmayacakmış üst tarafları. Hı. Şurada şöyleymiş. Ben şöyle tutuyordum. Şöyle. Böyle değilmiş canlar. Şöyle tutulacakmış. Şöyle. Hasan Usta biliyor bu işi. Hı. Yapmaya çalışıyoruz canlar. Bugün günlerden perşembe, pazara gidiş geliş yaptık. Ee, yeni çıkan tavuk civcivlerime şey aldım. Ee, civciv yemi aldık. Çabuk geliştiriyormuş. Bir de besliyormuş. Onda nasıl veriliyormuş canlar? Kayınvalidem söylemişti. Onun dediğine göre yaptım. İçine bir tane yumurta kırdım. Kendi yumurtalar tekrar onlara besin oluyormuş bu arada. Vitamin oluyormuş. Bir tane yumurta kırdım içine. Onunla e, ıslattık. Şimdi dersiniz belki aynı yerde çok mu uğraştım gibisine diye. Heh, tamam. Buraya daha bir kat daha geçilecek bu arada canlar. Böyle tek kat kalmayacak. Ben şuraya birazcık değirmişim yukarı bölümüne. Bir şey olmaz aslında. Ben geri siliyorum hepsini. Mendilim de yanımda. Şurada bir tane mendilim vardı. Bununla e, tüm bölümleri sildik. Yerleri de bununla sildim. Mutfağımızda yerlere damlayanları bu otomatikmen ne oldu? Artık böyle dışarı bez oldu. Şöyle görüyorsunuz. Burada da boya sağ sol olursa hemen bununla siliveriyor. Şu yukarılara boyum gitmez de. O kadar amatörce dolanıyorum ki. Bir de hani yanlış bir yere değecek diye de tedirgin tedirgin yapıyorum işte. Hı. Şuraya Hasan yapmadan gitmiş bak. Şöyle. Hı, tamam.
Sanki de sulu boya çalışması yapıyor. Bugün böyle bir bir de ben yapayım dedim Hasan'a. O boya işini yapıyor. Kaba boyayı fırçayla. Ben de bunu yapayım da şey gitsin diyorum ortadan. Bir de buna tekrar uğraşacak çünkü şimdi. Ama şu köşelere ben niye giremedim? Hı. Oldu. Hadi. Tamam. Hasan da biri aradı ya. Kuzenlerim aradı. Ablalarım bilmiyorum biriyle konuşuyor. Hasan bir daha baksın buraya. Şu kenar kısmına. Fırça biraz da büyük canlar. Duvar kısımları da biraz daha ince. Hı. Aslında Hasan bu şeyden geçse yukarı tarafa doğru, şu yukarılara doğru ben şu kilerimi hep dışarıya çıkartacağım. Oranın için dışını bir temizleyeyim. Allah nasip ederse artık balkon serme işlerim olacak benim de. Havalar güzel. Balkonumuzu serelim diyorum Hasan'a, bir halı atalım ortaya. Üstüme nem değdiriyorsan boyayı da. Yapacak bir şey yok vallahi, değecek yani. Boyayı az alıyorum canlar ucuna. O yüzden boyuna bu tarafa doğru gelip gelip gidiyorum. Çünkü fazla olduğunda alt tarafa doğru sızıyor. Fazla olunca böyle o da iyi olmuyor. Hı. Hı. Şimdi Hasan gelir. Kulp kulak bulun buraya bakınca.
Çok güzel yapmış.
Ya.
Şuraları vur.
<laughs> Oraları ben yapmadım annem. Şundan şunu ben yaptım ikisini. Hasan Usta.
Bak şuraları az vur.
Hı. Gel.
Yüksel bayıldı yaptığım işe. Gelin de sen.
Yok canım.
Ama az vur anne üstüne.
Çok ayıp. Şu köşesine girmedim.
Vardır ama boyama.
Ee, akar diye az yapıyordum. Şuraya yapamadım.
Ağırdı da o zaman işte doldurma kapalı.
Mermere değer dedim. Bir de şuraya. Bir sen geç bakalım üstünden.
Ora.
Ustası nazar.
Ya ben de usta değilim de yine işimizi görürüz.
Evet olsun canım. İle mi gidiyor kendimiz yapıyor işimizi.
İyiliğimizi yaparız.
Ha? Ben daha iyi yapıyorum değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtir misiniz? <laughs> Ha? Oldu. O köşeye giremedim. Mermer boyanır diye.
Ben şöyle yapalım.
Tamam. Ben de az yapıyordum aşağı yapmasın diye şu dolaplara.
Ben şöyle yapayım o kadar işte.
Hı. Bir de şununkini yap. Şuralarınkini nasıl yapacaksın ya? Şu yukarının kenarlarını.
Ne? Orada düz zaten.
Şuranın yok mu bundan? Buralar böyle değil mi?
Var herhalde. Bilmiyorum, varsa da yapar ya, sıkıntı yok.
Var var. Aynısı var orada.
Arkadaşlar burayı normalde biz duvarı şey olarak gri yapacağız. Şu duvar gri, tavan beyaz ama şu dolap beyaz olduğu için buralarda gri yap, ora gri olacak.
Yukarısı.
He.
Hmm.
Ben burayı şey için yapmadım arkadaşlar. Aşağısı dolap beyaz ya. Şimdi bunu da gri yaparsak sırıtmasın diye beyaz bütün gibi olsun şu bölüm diye şey yapmadım.
Sırtar.
Ben de tavana devam ediyorum. Şu tavanı beyaza bir vurun. Ardından gri aldım arkadaşlar. Duvarı griye boyayacağım. Onu yapacağız. Bugün buranın tasası da gitsin de.
Eyvallah.
Cumartesi pazar nasip olursa arkadaşlar <clears throat> şeyde düğünümüz var. Nevşehir'de. Düğün edeceğiz.
Hı.
Şurayı yapayım.
Şu ruloyu al hele. Ve de yerleri sileceğim daha yine dökülmüş ya etrafa. Nereye boyayacağım? Su çekelim mi?
Ya şu yukarıya boyuyorum.
Şurayı şöyle yapın bari çömeliği de. Aman boya neydim dökülür bu tarafa. Telefonla giderim ki Hasan.
Gidebilir canım sanki şey değil.
Yine de gitmesin. Hı. Bu arada canlar cücüklerimizden bahsediyordum. Laf lafa karıştı. Cücüklerimizin bir tanesinin ayağı sakat yazdık. Engelli doğmuş. Ee, şu tek ayağı, zaten iki ayağı var. Tek taraf şöyle arkaya doğru dönük. O da ona hiç basamıyor. Yerdeki yemin de farkında değil, biliyor musun Hasan?
Ne mi?
He, elimde çubuk vardı. Ondan biraz ağzına tutmaya çalışıyorum. Onu da istemiyor. Çok inatçı. Bir de sesi var. En çok onun sesi çıkıyor. Annelerini içeriye koydum önce. Birazcık anneler öğretsin diye yanlarında durdurdum. Öğrendiler hemen. Zaten doğalarında var öyle. Hemen öğreniyorlar. İçeriye annelerini geri koydum. Aman nasıl verdi bağırtıyı. Vıyık vıyık diyor.
Annesi mi?
Şey yok yavru. O ayağı hasta olan yavru.
Ha. He.
En arsız o. Hı, şöyle dursun da telefonumuz düşürmesin. Hı.
Neye baktın? Olmadı mı?
Hı?
Olmadı.
Oluyor canım da. Şuraya şu fırçayla yetişir mi değişiktim de bura.
Şurada içeride vardı biliyor musun? Uzun şu köşeler var ya.
Şimdi ona bakın da ben işte. O zaman bütün gün devamlı görürüz arkadaşlar.
İçeriye bak hele bir. Hadi bakalım. Evet canlar, şöyle bir paydos zamanı. Bir kahve yaptım. Oralet yaptım.
Paydos mola zamanıydı.
He, mola zamanı.
Paydos oldu iş biter.
Ha pardon. <laughs> Ben paydos oldum herhalde.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Duramadım, Hasan'a yardıma geldim.
Hayırlısı olsun.
Evlat candır, gerisi yalandır.
Allah razı olsun. He, beraber yapıyorlar. Ben de bir yukarılarına süpürdüm.
Şu boynumda da bazen şöyle bir şey var. Şöyle bir tane şey gibi oluyor da. Vuruşum kalktı.
Buralar bitti arkadaşlar. Sıra merdiven kulesine geldi. Orada bitti mi?
İyi olmuş ama.
Dışarı geçecek ondan sonra. Hı?
Dışa mı geçeceğim? Ha artık bağ bahçe işleri.
Evet. Buranın sonra hani çektim oraya kadar iyi düzeldi şu orayı.
Biraz sonra çekeyim kalkınca.
Bir borusu kaldı arkadaşlar. Borusunu da çekip takacağım oranın biraz sonra.
Onun ağzında bir şey yok mu şöyle ya?
Boru aldım ya, boru takılacak işte oraya.
Orada attın yedir hocaya.
Etrafına altı çekeceğim.
Yine alçı işi var orada. Alçı bileğine yapıyor arkadaşlar azıcık. Diyor ki Hasan azıcık bir şey lazım. Oluyor sana bileğinin yarısı dolusu neredeyse. Kaç tane üç leğen döktük herhalde öyle. Yani çok dolu dolu değil tabii ki de ama illaki kalıyor.
Az o kadar tam ayarlayamam zaten öbür türlü.
Az şöyle oluyor.
Ha.
Artmanca gitmez. Öyle dediler.
Ne bileyim valla bizde de hiç gitmiyor
Yani.
Kırgınla denk gelmez.
yani. E, yetmeye tam yetiyor ama
Tam o ayarlayamam ki onu nasıl bileceksin onu şidince. Ora biter elinde kalır ya da he, eksik kalmasın da şey bakma.
şimdi sıra burada. He.
Yalnız şöyle çok iyi olsa yapam. Bitirdikten sonra bir yapmam bir daha ama böyle.
He, parça yeri ayarlayamam anca o kadar gidiyor.
Babam da stilcilerle konuşuyor.
Alo. Buyur.
Kekimiz var. Şöyle tuzlu kurabiyemizden var. Muz var. Kahvede üçü bir arada bu şey.
Ben şundan içtim ya bu kez hmm, kahvede severim de.
Seversiniz diye düşünmüştüm. E olsun baba.
Arayayım mı?
Çorap giy çekmecemde. Hadi aslanım.
Tamam ha.
Üşü bak karnın ağrır hadi.
Hanıma konuş, hanımla konuşun da. O.
Arkadaşlar daha benim evlerin pasa bitmeden e, bahçe işimiz geliyor. Hasan cumartesi pazar düğüne gidecek.
Tamam bizim şeyler ben öyle damlamaları yeni düzeceğim ya, eskileri attım da yeni
Anneciğim bu odasına geliyorsun kurban olurum. Kahvemiz var kaynar.
Sana kaldı.
aldım.
Hayır git babanın kucağına otur. Hadi aslanım.
Onlar geç düzelik böyle Hasan'la beraber de yarın şuraya sürecek.
Babanın kucağına otur. Yo yo Hasan babanın kucağına otur. Hadi aslanım. Babası bir çağır yanına.
Bir gün dursa bir şey yok mu o şeyin? Ba, ba.
Ben ne yiyorsun sen?
He.
Dayım baba.
Bundan.
Annesi bu da paylaşmayı seviyor bak.
Hı. Nasıl çoğulmuş lan maşallah.
Tamam o zaman ben hocayla konuşayım o zaman.
Bitti babası. Zaten içinde on tane mi ne oluyor?
<laughs>
Şu arkada da malzemelerimiz var arkadaşlar. Ee, oranın örtüsünü hiç açmadım tozlanmasın diye.
He.
Heh.
Hele. <laughs>
Hmm, tamam o zaman ben söyleyeyim ona.
Oraya döktü, onda göre kıyamadı gir abi.
Servis yaptı.
Pazar günü olursa pazar günü gelirse nasıl?
Serviste kendisi yedi geri.
Pazar günü boş musun? Saat.
<laughs> Ömer.
Tamam o zaman bir söyleyeyim ona, eğer gelirse ben de seni ararım.
Kendin yedin annem geri. Servis yaptın geri kendin yedin değil mi?
Hı.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Tamam
Ben
Yerim seni.
Ramazan hadi.
Kur'an okudum.
Aferin sana.
Ayağım ben seni bak.
Ömer ne oldu mu? Nereye gittin geldin?
Hı. Yarışmaya girecek ya.
E, Yükselgil'in okulunda arkadaşlar şey varmış. Bu hafta sonundan bir dahaki hafta sonuna kadar müzik yarışması olacakmış. Yani en iyi olan seçeceklermiş, ödül verilecekmiş gibi gibi. E, amaç aslında orada ödülü kazanmak ya da almak değil ama Yüksel'in özgüveninin açık olması, insanlar arasında daha iyi karışabilmesi için biz de destekliyoruz tabii ki de her daim.
He.
Diyor sen de katıl, her zaman yandayım.
Yüksel de kapanık sene. Ömer ne olsa değil de.
Vallahi ne bileyim. O da okulda açık aslında.
O da açıldı da işte o şey deyince bir şey yaptı da.
O Ömer olduktan sonra sessizleşti. İzleyicilerimiz de bunun farkındalar aslında.
Ama dur bak hevesleniyor ya bakalım.
Dur bakalım, ince dinliyorlar, dinliyor. Sen olsan ağlaman mı söyleyecekmiş.
Hı.
Doğalgazı kapattın mı?
<laughs> Damardan girecek he.
İyi maşallah.
Daha yazında mı yapalım?
<laughs> Yedinciye kadar yakacaktık hasta.
Nice geldi oğlum?
Oğlum şimdi canım.
Beşinci ay mı lan bu?
He, beşinci ay.
Altıya gidiyor.
He.
Beşinci ayın sonuna geldik.
Siz erken kapattınız. Biz tam vaktinde kapattık.
Biz ama çocuklar üşürdü. Gece neydim?
Kim kapatıyor?
Açıkta yatıyorlar ya.
He? Sen erken kapattın.
Kıyamadık.
Kek ye.
Açıkta kalırlar da üstleri hiç örtmüyorlar. Asla örtü yok zaten. Yorganlar şeyleri var ama.
Vay bize dört yüz lira gelmiş.
Bana üç bin dört yüz lira geldi.
Ne bu?
<laughs> Sizden üç bin fazla bizimki.
Benim herhalde kıştan beri anca hepsini o kadar anca verdim herhalde. Üç ay verdik.
Hı.
Biz çok ödedik. Aşırı çok yanıyor.
bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz verdim ben.
He.
Ben bu iyi hali. Ben yedi buçuk yedi buçuk diyorum. Yedi buçuk yedi.
Dört buçuk, dört yüz de bir,
İki buçuk beş yedi buçuk on diyor ya. <laughs> Bizimki yedi buçuk yedi buçuk geliyor.
biz kışta beş bin lira anca verdik herhalde. O da yarım ton kömür parası. Bir ton kömür parası.
Bizimki kaç ton kömür parası?
Ama sobamız da yandı. Sobanın bize çok faydası oldu.
Tabii.
He. Sizinki iyi olacak da bu sene biz de tavandan burayı yaparsak yukarıya şey yapacağız arkadaşlar. Aşağı tavanı da kapatacağız. Seneye biraz daha şey yapar inşallah.
O zaman iyice az çıkarttık hep çatımızı. Ne zaman yapacaksın?
Evet, çatı içine onuncu aya, sezon bittikten sonra on buçuk, on birinci aya doğru, onuncu aya, on,
Kışa doğru mu yapacaksın? Hmm, inşallah. On buçuk. <laughs>
İçinde yapsın ya. Şimdi olacak.
onuncu ayın sonunda yapar ya, onuncu ayda ne?
Aklı hala tutarlardı arkadaşlar. <laughs>
Bizim şimdi bir stil işi kaldı arkadaşlar. Stil işi de bitti mi?
Benim iş bitiyor. İş bitmez gerçi de.
Senin işin. Senin işin hiç bittiğini görmedim ben. Annem senin
Bela Sultan beni doldurmaz vallahi.
Annem nereye götürecek seni, dur bakalım.
annem
<laughs>
şu anda çıtlık bitti. Kangala geçtiler. Kangaldan sonra ne vardı?
Kangal da bitti le. Hani nerede? Dün topladım. Niye öyle güldün baba, daha var mı yoksa?
Kangaldan sonra ne vardı?
<laughs> Kangal da öyle yok diyorum yani. Dün çok dolandık.
Kangaldan sonra ne yapacaksın?
Yedi köy dolandık. Gittiğimiz yerlerde kaybolduk.
Bitti ha.
Yine de pes etmedik.
Hayır domates ne diyecek şimdi bahçede.
<laughs> He.
İyi iyi maşallah.
Ben sabahın Gülac'a gittim ya.
He. Sen pazara gittin mi bugün?
Anneme şey aldım geldim ya, yavrum, malzeme aldım.
Ha.
Tek salatalık aldım, başka bir şey almadım ben.
Hmm. Tek kişi ne kadar bitirecek de.
Beş kilo salatalık aldım yüz liraya. Zaten bir şeyim yok biz. Onu sabah kahvaltıda yiyorum. Giderken o çevre yoluna gittim. Beş altı tane kangal buldum.
Bak yine. <laughs> Gördün mü kısmeti?
Burada kangallardan iyi. Vallahi öyle.
Tanrı'da aradık bulamadık da. Ya.
Soydum annemle ikimiz yemedik. Üç tanesi de kaldı o.
Ana.
Sen de bunu sonra yedin.
<laughs> Hele videonda diyordun şey ellerine kararmış elin
Ondan böyle canım bitmek istemiyor.
Ha, sen ekmeği yemişsin zaten.
yüzün diye.
Biz,
Saat ondan mıydı, on bir miydi ya?
Babam hazırlayayım diyorum, yo diyor.
biz de o civarlarda şey yedik, öğlen yemeği yedik bugün. <laughs>
Sen aradığında
Ha, o zaman yedik işte.
ondan çok önceydi.
Selim uyuşuyor.
Başlamada gitmiş yani.
Ne, biz de orada yedik.
Şimdi evimin bahçe işi bitti değil mi? İyi maşallah.
Şöyle verdik akıyor böyle tıp tıp tıp. Av, hemen.
Oo, ona göre tam konfor işte bu.
Stil olsa şimdi hemen stiller sabaha doğru tutar.
Tutar.
Çeşmeye mi şey yaptınız o boruyu?
Hmm.
Onun içi dolu, ondan sonra mı yüzüyor damlamaya bu?
Hemen yoruyorlar.
Hmm.
Sana bundan yıkamasa.
O büyük boru da olması daha iyi değil mi? Bizimki küçük boru da oluyor ya.
He.
Anca bizimki de.
O oyuncak gibi. Orada durur şeyin üstünde.
Bizimki musluktan olduğu için o küçük boru olması gerekiyor arkadaşlar.
Yaparız ya.
Büyük yok. Olmaz mı aslında Hasan?
Olur öyle.
Olur ne? Öyle yapsak.
O dörtlük var var ya. Dörtlük mü la o?
He.
Yok lan sen de var ya elli ona yaparım.
Ona şey bulamadım ama. Başlık.
Şimdi bulur kalan o gün vana için çiğ için aradı. Şimdi ona gerek yok. Nerede o da?
Bağ bahçe işleri başlayacak.
O şey duruyor, duruyor orada. O yaparsın onu ya. Olursa.
Şu işler bitseydi, ev işleri bitseydi dışarıya aramam da.
Boyu de sonra yaparım. O gün biz onu damlamaya büyük başlık lazımdı diye bulamadık. Şimdi bulur.
O Mendo'nun şittiği adamda şey var. Çeşme küçücüsü. Ondan almıştım. Ondan al. Bir tane de kortup al var. Arkasına tamam.
O gün verdiniz mi o koltuk payı? O kırılırdı gerçi.
Onu taktım ben.
Ya o kırılırdı, elli lira.
Ötekini o şeyi aldığımızı vereceğiz. Onu da Kabe yengem biz, biz alalım. Bize niye elmedin diyor şeyi, depoyu. Unuttuk ben ne bileyim.
Ha, lazım mıymış onlar?
Onları alalım diyordu. Vallahi unuttum ben.
He.
Benim de iki tane.
Hayırlısı olsun bak.
He. Başlasa bahçe işleri bir günde halledilir de bir iki günde. İşte bizimki sürülecek, bir de damlamalar döşenecek. Sizin şeyler toplanacak hep. Stiller.
Hmm.
Stil çok.
Sile büyüse bu toplaması kolay da büyümedi böyle ya.
He. Azıcık o sulanacak, kökten kip kip kopmasın diye.
Giden seneki gibi şöyle kıvırıyor öyle.
O daha iyi olurmuş biliyor musun?
Ama giden sene öyle yaptı nasıl şitti? İçine giremedi.
Kimdi ya diyen?
Şeyin Serhan'ın ikinci sene ölmesen bak ser yani. Nasıl büyük yapacağım.
Bugün kursta bir tane ablamız şey gelmiş, sağlık ocağına gelmiş de adını vermem, o diyordu. Büyük stilleri yaptığında o illaki sallanıyor, kimisi kırılıyor ama küçükleri yüzde yüz tutuyor diyordu bugün. O da şey gelmiş sağlık ocağına.
Büyük olunca öyle şey değil. Ha şöyle şey gibi değil can.
Yok, kimisi de iyice uzun alırdı hani daha iyi hemen tutar diye düşünürler ya. O küçükler he stili.
Stil mi? Ha.
Küçükler daha iyi diyor koya.
Küçük tabii iyi olur yani.
He.
Biz öyle büyük aldık içine bükerdik kokunu.
He illa büküyorduk onda işte. Kırılmasın diye. Öyle canlar, o zaman videonun devamına görüşürüz diyelim. Görüyorsunuz canlar, son hızla devam ediyor ustalar. Babam kestirmelere devam ediyor buradan. Şöyle zaten kestirme bittikten sonra ortalar normal ruloyla yapılıp gidilecek. Şununla.
Neyse şu buralar kolay olur.
He, en sıkıntı şu an kestirme. Buna kestirme deniliyor canlar. Kenar kısımları böyle. Şuraları alıvereyim şöyle. Şuraların hep bitti. Görüyorsunuz farkı. O taraftakine bu taraftakinin farkını. Şöyle. Eski boyayla aynı, gri ile aynı gri tekrardan. Şuralar yaş olduğu için biraz daha koyu görüküyor. Kuruyunca aynı şekilde oluyor geri.
Ayarlıyoruz.
He. Ellerinize sağlık, iyi oldu vallahi. Hı. Buraların üst bölümleri bitti. Hı. Şöyle izlemesi terapi gibi, yaparken zor yoruluyorlar da.
Hı?
<laughs> İzlerken aynı terapi gibi diyorum, insana şey oluyor şöyle, huzurlu geliyor. Ama yaparken zor diyorum.
Akşam bakalım. Yararımız olsaydı da.
Ben şuraları yaptım iki ucunu. Şöyle. Daha ikinci kat olacak oralarında. Hasan da yukarıdan devam edip gidiyor. Ben de buralara dökülenleri silip gidiyorum. Abam kuruyunca da hiç iyi olmuyor. Buralar hep toz toprak oldu.
Arkadaşlar ben de şuraları beyaz alıyorum.
Son gaz devam.
Normalde buralarda gri yapacaktım ama şimdi şu aşağı beyaz.
Sırt arır ki.
Şurayla uğraşmıyorum. Şey yapmıyorum. Bir de aşağı dolap, aşağı dolaptan dolayı böyle başladım. Dolap beyaz olduğu için burada gri olursa diye şey yaptım. Orayı beyaz bıraktık. Şimdi biri beyaz biri gri olmasın dedik. Şöyle birinci katını vurduyduk.
Sanki
İkinci katını vuruyorum arkadaşlar ben de.
He. Sanki iş, inşaattır, evdir yeniden yapılıyormuş gibi bir şey oldu. Ee, aynen.
Öyle bir şey oldu. Burayı yapmadık ya. Buraya arkadaşlar biz dairelerini boyayacaktık. Dur bugün, dur yarın, dur boya aldım, dur almadım.
O lafların üstüne bir sene geçti. <laughs>
Bayağı da oldu. Burayı yapalı gördünüz zaten. Bayağı oldu biz buraya şey yapalım.
He. Kenarlarını yaptılardı o zaman sağ olsunlar.
Yapıldıydı.
Boyası kalmıştı.
Şeysi duruyordu boyası. Bugün onun da şeysi gitmiş oldu. Bayağı biz tasası. Şurada bazı yerler yüksek, orada zor oluyor kestirmesi. Böyle. Altını boyamadım he, mermerlerin de.
Şuralar mı?
Boyasak da olurdu aslında da.
Yok ya. Ne yapacaksın?
Pek de şey yapmak da istemiyorum.
O zaman da çirkin olur ama.
İkinci katı vuruyorum arkadaşlar şu an. Şurada mesela şey de yok mesela, merdivenden dayasam sıkıntı. Şurası olmaz. Ya taş getirecek pirket.
Yetişemem ki.
Pirket getirsek olur aslında herhalde. Birini dengeleyince.
Öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum da iki pirket olmaz lazım. Pek de bir şey de kalmıyor da. Şöyle bayağı bir boyayalım.
Bitmek üzere şükür. Şu anda saat akşam altıya mı geliyor, yediye mi geliyor saat? Saat
Herhalde öyle bir şey de bakmam zaten.
yediye geliyor. Akşam boyunca da yapan büyük ihtimal.
Kaça geliyor?
Saat yediye gelmiyor mu?
Bilmiyorum. Haberim yok.
Telefonda ince görünür de video vardı, işi edemedim, değiştiremedim. Yukarı boya işi başladı. Heh.
O boy işiyor.
Hı. Normalde boyacılar şey yapıyor. E, iskele kuruyorlar, öyle oluyor canlar. Şu görüyorsunuz kalan yerler mesela, onlar öyle yapmışlardı.
Biz de komple ev boyasak biz de getirdik öyle de.
Hey canım olsun. Ne olacak sanki?
Şey, bu geçiş olarak gibi bir şey olduğunu
Başka zaman boya yapıldığında inceden yapılır, olsun. Bu kadar oldu ya.
Hasan'ın evinde şey var, uzatmalı. Sınıf vardı.
Hı. Nasıl oluyor tertemiz.
Burada aslında boş kova vardı. Ondan getirsem şuraya koydum çıktım yetişirim şuraya. Şurada yanıma bak hele.
Düşen neydi?
Yok.
Ne bileyim.
Boş kova vardı, büyük kova. Ondan getir bak.
İçeride miydi?
Evet.
Getirelim.
Şu yanında bak onun.
Hadi koy içine koy iki tane koy.
İki tane iç içine koy öyle diyor. Şey olsun, kırılmasın diye. Vallahi yorulduk canlar. Görüyorsunuz. Herhalde bu mer merdivenler bugün yirmi kere otuz kere çıkmış inmiş olabilirim. Hatta daha fazla. Tertemiz oldu ama gördüğünüz gibi.
Anne geldi mi?
Geliyorum şimdi geliyorum.
Gel hele şuraya için biraz biraz daha kocaman daha çıktı biliyor musun?
Fırçaları yıkadım.